Muhammed. Kul himmetin Fatihası. Bismillahi nuru hüda hakkı için. Kalma günahlara eleman mürvet. Elhamdülillah idare hakkı için. Kalma günahlara eleman mürvet. Rabbül alemin aliyyel mürteza. Errahmanirrahim çektirme ceza. Şah Hasan, Şah Hüseyin lütfeyle bize, kalma günahlara eleman mürvet. Maliki Yevmiddin'de ilmini buldum. İmam Zeynel Abidin'den bir hikmet aldım. Bakır'a, Cafer'e teselli kıldım. Kalma günahlara eleman mürvet. İyyâke na'budu Musa-i Kazım. İyyâke nesta'in benim niyazım. İmam Rıza'ya doğrudur özüm. Kalma günahlara eleman mürvet. İhdine sırat-el müstakim taki, sırat-el lezîne aliyyel naki. Yerin, göğün, arşın, kürsün direği, kalma günahlara eleman mürvet. En'amta aleyhim geçmeden yetiş, ecel şerbetini içmeden yetiş. Askeri, kaf, kusva basmadan yetiş, kalma günahlara eleman mürvet. Gayril mağdubu aleyhim bir ismi şaha, veleddallin kabul ver behtimaha. Biz de varınca ulu dergaha, kalma günahlara eleman mürvet. On dört masumu pak, on iki nazır, üçler, beşler, yediler, kırklar hazır. Kul himmet der ki bizdedir özür, kalma günahlara eleman mürvet. Balkanlarda açan Nebi gülüdür, elinin üstünde Resul elidir. Kızıldeli Sultan pirimdir benim, on evladı Resul alimdir benim. Abdal Musa ile yoğruldu pişti, şeyhinin emriyle kazayı seçti. Kırk derviş ile boğazdan geçti, Kızıldeli Sultan pirimdir benim, on evladı Resul alimdir benim. Dimotaka ile Ruhşenler köyü, tekkesini kurdu akarsu boyu. Muhammed Resul'e uzanır soyu, Kızıldeli Sultan pirimdir benim, on evladı Resul alimdir benim.
Abdal Musa ile hak yoldaşıdır. Ehli beyt yolunda mihenk taşıdır. Kerbela'da akan gözüm yaşıdır. Kızıldeli Sultan pirimdir benim. Ol evladı Resul alimdir benim. Göçmen kuşlar bile edeple uçar. Konup dergahında suyunu içer. Yola talip olan müsait seçer. Kızıldeli Sultan pirimdir benim. Ol evladı Resul alimdir benim. On iki Şam'dan da yaktık çerağı. İkrar veren canlar döner semahı. Hakka gönül veren canlar durağı. Kızıldeli Sultan pirimdir benim. Ol evladı Resul alimdir benim. Teslimiyen kurban senin yoluna, aşkı niyazında cemde doluna, Hakka yürüyende ışıksın bana, Kızıldeli Sultan pirimdir benim, ol evladı Resul alimdir benim. Azrail can almaya gelince, hikmetler sahibi Ali sen yetiş. Kısmet olup ten toprağa düşünce, kudretler sahibi Ali sen yetiş. Münkür nekir iki melek turabı, sual eder türlü türlü hesabı, korkutur canımı kabrin azabı, rahmetler sahibi Ali sen yetiş. Yetmiş kez kulunun kalbini yoklayan, ayıpları setreyleyip saklayan, Horasan'dan doğup Rum'u bekleyen, medet mürvet hünkâr Hacı Bektaş Veli sen yetiş. Din aşkına gaza kılan Haydar'da, sağdan sona bitirelim defterde, hidayet umarım ruzu mahşerde, göster bize doğru rahı sen yetiş. Şeriat, tarikat ikisi birdir. Marifet, hakikat bir gizli sırdır. Zahirdir, batındır, evveldir, ahirdir. Kadim üstad olan ulu sen yetiş. Medet senden medet şah-ı şefa, dergahından uma geldi binayet. Noksani baba, günahım çoktur ve gayet. Eyvallahım sana veli sen yetiş. İlahi ya Rabbil Alemin. Okumuş olduğumuz dualardan olan hayır sevabı, başta Hazreti Sefiyullah, Nuh-u Naciyullah, İbrahim Halilullah, İsmail Teslimullah, Musa-i Kelamullah, İsa-i Ruhullah, Muhammed Habibullah ve aralarından geçen tüm peygamberlerin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Ya Rabbim, Ya Rabbim, Peygamberimizin pak olan ehli beytinin, on iki imamların, erenlerin, evliyaların Kerbela'da Hazreti Hüseyin yanında şehit düşen yetmiş iki şühedanın da ruhlarına hediye eyledik, vasile eyle Ya Rabbim. Ya Rabbim, Ya Rabbim, bu güzel vatanımız olan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu önderi, cennet mekan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla bugünümüze kadar birliğimiz, beraberliğimiz için, kutsal değerlerimiz için can veren tüm şehitlerimizin de ruhlarını hediye eyledik, vasile eyle Ya Rabbim. Ya Rabbim, Ya Rabbim, uzaktan yakından teşrif buyurmuş, bu duvarlara Allah Allah diye katılan, amin amin diye katılan tüm kardeşlerimizin de geçmişten ruhlarına hediye eyledik, vasile eyle Ya Rabbim. Ya Rabbim, Ya Rabbim, haseten burada toplanmamıza, bu duaların okunmasına sebep olan, ahirete yolcu ettiğimiz, Hakka uğurladığımız Sıddık Akşahin bacımızın ruhlarına hediye eyledik, vasile eyle Ya Rabbi. Mekanını cennet eyle Ya Rabbi. Yattığı yer kendisini incitmesin Ya Rabbi. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allah rahmet.